Herkese merhabalar. Küp koleksiyonumun ikinci videosuna hoş geldiniz. Şimdi ilk videodan sonra farklı küpler daha aldım işte. Onlarla birlikte bu videoyu çekmek istedim. Bazı isteyen arkadaşlarımız da oldu. Hem şu karantina günlerinde herkes evde sıkılıyorsunuzdur diye ona da güzel gelir diye umuyorum. Videoya geçmeden önce hemen şunu söyleyeyim. Çok klasik. Hızlıca söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz lütfen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizin çok az vaktinizi alır ama benim için gerçekten çok önemli. Olmazsanız da canınız sağ olsun tabii. Şimdi ilk başta non-W S A puzzle'larla başlıyoruz. Non-W S A puzzle dediğimiz şey nedir? Yani herhangi resmi bir yarışmaya gittiğinizde orada bu kategoride yarışamıyorsunuz. Bunlar kabulü görmemiş resmi Küp Birliği tarafından. O e, puzzle'lar. Şimdi hemen onlara geçelim ilk başta. İlk küpümüz Rubik's Zero. Pazarcı geçiyor arkadan ya. Sesi rahatsız etmez inşallah. Bu Rubik's Zero şu. Hem stres çarkı hem de zeka küpü. Böyle istediğiniz gibi öyle farklı şekilde döndürebiliyorsunuz. Ee, değişik şekiller yapabiliyorsunuz ama inanılmaz dandik. Renkleri çok dandik. Ee, ondan sonra parçalar çabuk çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi hemen çıkıyor. Bunun daha güzel profesyonel bir versiyonu var. Çiğ'nin yaptığı. O yetmiş lira civarlarında falan. Eğer heves ederseniz onu alın ama böyle bir şey heves etmeyin yani. Ben bunu yirmi liraya almıştım. Pişman oldum yani. Çok dandik çünkü. Stres çarkı olarak da stres çarklarından anlamam ama fena dönmüyor herhalde yani. Biraz daha hızlı dönse ne olacak bilmiyorum sanki. Bu şekilde bir şey. Renkleri falan sticker değil, böyle basma ve kötü. O yüzden bunu hemen geçiyorum. Şimdi bunun adını hatırlamıyorum. Snake midir bu? Snake diyebiliriz herhalde, öyledir. İşte aklın yolu bir yani. Ee, şimdi bunun neden evde olduğunu bilmiyorum. Ne zaman aldığımızı bilmiyorum. Bunun olayı şu. Böyle bunu görmüşsünüzdür. Türkiye'de böyle bazı yerlerde satılıyor. Bunu böyle şey yapıyorsunuz, döndürüyorsunuz, katlıyorsunuz. Bu bir küp şekline geliyor. Aynı şöyle bir küp gibi oluyor. Bunun esprisi o. Çok da sıkıcı bir şey yani. Neden var evde bilmiyorum. Vardı ama yani. Ondan sonra Fisher Küp. Fisher Küp çözümü aynı üç çarpı üçe benziyor. Çözmesi çok zevkli. Yani e, en çok sevdiğim ve belki de tek sevdiğim non-W S A puzzle bu. Aynı üç çarpı üç gibi çözüyorsunuz. Sadece ufak bir şeyi var. E, durumu var. Onu bilmeniz lazım. Bundaki köşeleri, kenar kenarları köşe olarak kabul edip çözüyorsunuz. üç çarpı üçteki mantık gibi değil de işte tersi. O şekilde çözüyorsunuz ve zevkli yani, böyle değişik şekillere girebiliyor. Bunu çözünce de böyle düzgün Fisher, düzgün bir küp oluyor. Ya tam düzgün bir küp olmuyor da benzer oluyor. Videosu var kanalda da, eğer ilgilenirseniz bakabilirsiniz. Fiyatı yirmi lira falan da herhalde bunun da. Şimdi bu Rubik's Magic. Bu sanırım sonradan çıkartıldı şeyden. Ee, resmi şeyden. Emin değilim. Eskiden vardı ama şu an yok diye biliyorum. Sadece biliyorum. Emin değilim. Bu böyle garip bir şey. Bunu böyle katlıyorsunuz. Bunun amacı sanırım şu. Bir böyle düzgün dikdörtgen yapıp bir de böyle üçgen şekline getirebiliyorsunuz. Sanırım amacı o ama sanırım. Ben de bilmiyorum. Yani bu çok e, garip bir şey. Çözümü falan da garip. Tam anlamadım zaten. İnternet videolarına baktım ama anlamadım yani. Böyle değişik şekillerde açılıyor. Değişik şekillere girebiliyor.
Mesela böyle saçma sapan bir şey oldu ama amaç böyle değişik şekillere girmek değil yani. Amaç e, belli bir düzgün bir şey olmasını sağlamak. İşte şekil almasını sağlamak. Bu da öyle. Abi pazarcı abi gözünü seveyim sessiz oluyor. Şimdi geçeceğimiz küpler. Neye geçelim? Pyraminx'e geçelim. Sevmediklerimi baştan çıkartıyorum. Pyraminx hiç sevmiyorum. Çözmeyi de unuttum. Bilmiyorum. Bir tek şu hareketi yapmayı biliyorum. Bu M F Pyraminx otuz lira falan da ucuzdu. E, ucuz küpler kategorisinde bu. E, bu M F ne diyenler olabilir? İşte M F şu. Mo'yu biliyorsunuzdur küp markasını. Onun alt markasının ucuz küpler serisinden bu. Ucuz bir Pyraminx. Sırf çözmeyi öğreneyim diye falan almıştım. Yani önerir misin dersen bilmiyorum yani önermem herhalde. Çünkü çok daha iyi Pyraminx'ler var piyasada. X-Men Bell var. MoYu Magnetic Pyraminx var. Pyraminx kasacağım diyorsanız önermem ama öyle dursun çözmeyi öğreneyim diyorsanız alın diyebilirim. Şimdi bundan sonra Square One'a geçelim. Nereye koydum Square One'ı? Burada. Square One'dan hiç anlamıyorum. Baştan söyleyeyim. Bu çiğ Square One kırk liraya falan almıştım. Sonra şu ufak parçası çıktı. Fotoğrafını çekip AliExpress'e gönderdim. Parasını geri aldım. Küp bedavaya geldi yani. Ee, ama sevmiyorum. Yani çözmeyi bilmiyorum. Peritisini unuttum. Çözmeyi unuttum. Biliyordum. Ve zevk de almıyorum açıkçası. Bilmiyorum. Bu böyle üst katmanı çok yavaş. Alt katmanı da yavaş. Yavaşmış. Ama şu slash hamleleri hızlı yani. Önerir misin dersen vallahi çok yeni Pyraminx'ler çıktı. Yuxin Little Magic Magnetic Pyraminx falan çıktı. Onlara bakın derim. X-Men Volt'un ikinci versiyonu çıkmış. Onlara bakın derim. Yani bilmiyorum. E, Pyraminx mi dedim az önce? Square One. İşte yeni şeyleri çıktı. Onlara bakın yani. Square One'lardan çok anlamıyorum. O yüzden yorum yapmıyorum. Öyle. Square One'dan zevk alan insanlara da yani büyük saygı duyuyorum. Şimdi Scoop'lara geçelim. Bu bendeki en dandik Skewb. Geçenlerde kutu açılımını yaptım kanalda. Bunu Türkiye'de satıldığı için aldım. Türkiye'de satılan tek Skewb bu. Bir de bunun karbon fiber versiyonu var. Gerçekten çok kötü yani. Renkleri hariç hiç iyi bir şey yok. Bir tek renkleri güzel. Çözmek için slash şey bile, slash hammer bile yapamıyorsunuz adam akıllı. O kadar takılıyor ki çözüm sırasında. Bunda kutu açılımlar bakabilirsiniz. Önermem yani. Ondan sonra yine az önce bahsettiğim M F serisi var ya işte e, o Mophie M F, Mophie Generation'ı kısaltılmış işte. Onun Skewb'u bu da. Yani ucuz bir Skewb bu da. yirmi T L civarlarında falan. Bu arada bu Skewb da ucuz değil yani otuz sekiz liraydı. Bu ucuzdu. Bu da işte yirmi otuz lira civarlarında falan. Tabii ben aldığımda o civarlardaydı da sonradan dolar ben beşgen falan alıyordum herhalde. Ondan sonra dolar yedi oldu. Yani şu anki fiyatlarını bilemiyorum. Üstüne bir belki on yirmi lira koymuştur. Siz kendiniz hesap edin artık. Yani ilk defa alacaksınız ve ben Skewb'um olsun çok kasmayacağım diyorsanız alabilirsiniz. Fena bir Skewb değil bu. Seviyorum hissini falan. Ama ben kasacağım diyorsanız, Skewb'ü çok sevdim diyorsanız size önereceğim asıl Skewb X-Men Vinci Skewb. Bu da Qi'nin bir alt markasının küpü.
Bu böyle normal su küplerden farklı olarak şöyle bir dizaynı var. Concave design diyorlar buna. Renkleri çok güzel, hissi güzel. Sledgehammer'lar falan çok rahat yapılıyor. Ters sledgehammer'lar falan. Ben bu küpe bayılıyorum açıkçası. Yani su küpten zevk alan herkese öneririm bunu. Çok on numara küp. Mo'yu da çıkardı falan ama ne bileyim. Bu benim daha fazla hoşuma gitti görünüş olarak. Tabi performans olarak bilmiyorum. Onları denemedim. Şimdi bunları geçtik. Şimdi neye geçelim? Hadi şimdi iki çarpı ikilere geçelim. Şimdi ilk başta Türkiye'den aldığım kübirik iki çarpı iki. Benim çok hoşuma gitmedi bu küp ama yani Türkiye'den alacaksanız, başka yerden alamıyorsanız falan fena değil yani. Niye al almayasanız ki? Başka bir seçeneğiniz yok yani aslında adam akıllı. V küpler falan var, onlar çok dandik. Rubik's iki çarpı iki zaten yani söz konusu bile değil. Yani bunu alın derim. Çok da kötü bir küp değil. Ama çok sesli bir küp. Az biraz takılıyor falan ama ayarlamalar yapılırsa fena olmaz. Bu da sanırım çiğ çiğ çakması diyorlar. Çakması yani ok diyorlar. Herhalde öyle, bilmiyorum. Teyit etmedim ama parçaları falan benziyormuş herhalde. Bu da böyle güzel bir küp. Şimdi bundan sonra şunlara geçelim. Bu benim yurt dışından aldığım ilk iki çarpı iki. V C Guangpo. Guangpo mu? İkisinden biri işte, neyse. Bu kötü bir küp. Hızlı, renkleri çok güzel. Smooth ama performans olarak çok kötü. Çünkü çok patlıyor. Yani illallah geldi bunun parçalarını takmaktan. Yani bir, ne bileyim bir on çözümde bir patlıyor herhalde. Takılıyor falan. Önermem yani. Bir tek renkleri güzel bunun. Ben bu beyaz küp üzerindeki renkleri çok seviyorum, böyle renkleri. Bu açık mavi falan çok hoşuma gidiyor. Öyle önermiyorum ama küpü. Ondan sonra aldığım küp Kung Fu Yehun. Çok sesli bir küp ama iyi bir küp. Bunu kendim magnetledim. Böyle magnet izleri falan da kaldı şeyde. Adam akıllı magnetleyemedim. Ama performans olarak iyi bir küp. Ara sıra takılıyor ama onun dışında iyi bir performans alabilirsiniz. Çok sesli ama yani inanılmaz sesli. Evet, şimdi Shuwen. Bu çok güzel bir küp. Üzerindeki stickerlar e, full bright şema, mavisi hariç. Ben kendim Cubicle'dan alıp değiştirdim bunları. Yani bu çok güzel bir küp. Çok seviyorum. Bunu magnetlerseniz on numara bir küp olur. Magnetiği çok güzeldir bu Shuwen'in. Çok güzel yani, ne bileyim, akıcı corner cut'ları falan on numara. Ben bayağı seviyorum bunu. Bunu magnetlerseniz on numara bir küp olur. Magnetsiz hali de on numara yani. Renkleri falan da güzel. Yani benim e, değiştirdiğim hali güzel. Böyle bir Cubicle logosu yapıştırmıştım buna. Tabi doların az olduğu zamanlar, Cubicle'dan alışveriş yapabildiğimiz zamanlar.
M G C benim favori küpüm. Hem bu arada bu küpün fiyatını da söyleyeyim. kırk lira falan, diğerleri de otuz lira civarlarında küpler hepsi. Yani yeni fiyatlarını bilmiyorum. Eski fiyatları böyle. Bu da altmış lira civarlarındaydı sanırım. Ee, ben hem çok para vermek istemiyorum hem de güzel bir iki çarpı iki istiyorum. Yani herkese öneririm. Bunu gerçekten seviyorum. Bayağı iyi bir küp. Renkleri güzel, hissi güzel, magnetleri bence gayet yerinde vesaire vesaire. Bol keseden övmüyorum yani. Gerçekten güzel bence. Ee, herkese öneririm. Fiyat performans olarak herhalde on numara bir küp. Ben bayağı beğendim. Beğenerek kullanıyorum. Biraz traksızlamıştım, şu an biraz yavaş. Öyle güzel bir küp. M G C iki çarpı iki güzel. Bir de M G C beş çarpı beş aldım. O da gelince inşallah kutu açılımını yaparım. Şimdi iki çarpı ikilerim bu kadardı. Şimdi neye geçelim? üç çarpı üçlere geçelim. İlk başta şu mini üç çarpı üçü göstereyim size. Bu böyle kırk beş milimetrelik bir küp. Ben bunu otobüste, okulda, sağda solda çözerim diye aldım ama çözemedim. Çünkü beklediğimden daha büyükmüş bu. Yani, e, bunun anahtarlık versiyonları var. Onlardan alabilirsiniz. Onlar böyle otuz beş milimetre falan. Anahtarlığa takabildiğiniz onlardan alabilirsiniz. Hani benim gibi bir amaç taşıyorsanız ki taşımayın, ne gerek var. Ee, yani fena değil. Bence bu kadar küçük bir küp için performansı gayet iyi. Öyle süs olarak duruyor şimdilik. Bu da M F serisinin yine aynı Moyu'nun alt markasının küplerinden bir tanesi. Şimdi bunu geçtikten sonra normal üç çarpı üçlere geçelim ama Türkiye'den aldıklarıma geçelim. Şimdi Chi Warrior W. Bu bildiğiniz Chi Warrior W ve Türkiye'de satılıyordu. Neon birden almıştım sanırım. Bunda kutu açılımı var. Bunun renkleri falan güzel. İlk aldığımda çok kötüydü performansı ama ben bunu lubladım falan. Fena bir şey olmadı bence. Renkleri çok hoşuma gidiyor ama tabii profesyonel bir küp çok değil yani ama stickerless bir küp almak istiyorum, Türkiye'den almak istiyorum diyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Performansı fena değil şu an. Güzel, beğeniyorum ben. Bundan sonra geçeceğimiz küp bu. Bunun markası yok, bir şey yok. Renkleri güzel, güzel bayağı. Onun için işte almıştım. Bu Chi Seri W'nun fiyatı da herhalde elli lira falandı. kırk lira falan. Bilmiyorum, hatırlamıyorum tam. O civarlarda ama bu küpler hep. Bunun bir tek renkleri güzel. Markası belli değil. Ne olduğu belli değil. Önermem. Ee, öyle değişik bir küp. Bunu geçiyorum. Bunu bir oyuncakçıdan almıştım. Küpün üzerinde bir şey yazmıyor. Şey, kutunun üzerinde bir şey yazmıyordu. Bir sürü Çince şey yazıyordu. Küpün adı yoktu yani. Ve, e, bu ama Yuxin Fire olabilir herhalde. Bilmiyorum. Benziyor herhalde sanırım ama onun kutusu farklı diye biliyorum. Her neyse. Kötü bir küp. Çok kötü bir küp. Yani corner cut yok, bir şey yok. Yavaş falan. Hiç kimseye önermem. Görürseniz almayın.
Ondan sonra bunlar. Bir tanesi Armağan Oyuncak'ta satılıyor. Ee, şey böyle jilet, şeffaf bir şey olmuş işte, sarmışlar şeffaf bir şey, marka bir şey yazmıyor. Bir tanesi de yeni kübirik üç çarpı üç diye satılıyor. Yani bu yeni kübirik üç çarpı üç kübirik'in e, yenilenmiş versiyonu ve sanırım bu şey diyorlar rivayete göre ki gerçek herhalde Chi Sail W'ymuş bunlar galiba. Öyledir diye de düşünüyorum. Fena değil, alabilirsiniz. Ben bunların performansını beğendim. Biraz tensionlamak, luplamak lazım ama fena küpler değiller yani. Ben beğendim. Eski kübrikten daha iyiler. Demişken hemen eski kübriğe de geçelim. Bu eski kübrik, bu da Chi Sail'in çakmasıymış. Çakması dediğim aynısı yani. O yani. Onun farklı paketlenip satılmış haliymiş. Bu da fena bir küp değil. Ben seviyorum yani bunu. Hissini falan seviyorum. Öyle ilk aldığımda da beğenmiştim. Beğeniyorum. Ama profesyonel olarak değerlendirilebilir mi? Değerlendirilemez ama yurt dışından hiç alamıyorum diyorsanız zaten bunu aslında artık bulamazsınız. Bu yenilendi çünkü bununla. Ee, bunu bulursunuz. Bu da daha iyi bir küp zaten. Ama bunun da hissini falan seviyorum yani öyle. Aman aman söyleyecek bir şey yok. Fiyatları zaten aşağı yukarı aynı. otuz lira kırk lira değişiyor yerinden yerine. İşte ee, öyle. Kübrikler de böyle. Kübrikli olan maceramız da böyle. Bu da Neon Build'de satılıyordu sanırım. Y J Guanlong bu. Yine farklı paketlenmiş sanırım. Hatırlamıyorum tam. Öyleydi ama. Bu da fena bir küp değil ama yeni kübrikler daha güzel bence. Yani çok da hoşuma gitmiyor benim bu küp. Yeni kübrikler şu anlık favorim. Bir de o şey e, stickerless olan. Hangisiydi o? Şu. Şey, G Warrior. Bunlar favorilerim şu anlık. Ondan sonra şimdi yurt dışından aldığım üç çarpı üçlere geçelim. Gen Air S. Benim en e, kötü anılar yaşadığım küp herhalde bu. Ben S M'e çok para vermek istemediğim için bunu almıştım. Ne kadar aldığımı hatırlamıyorum tam. Sonra bunu magnetlemek o kadar zor ki sakın yapmayın yani. İç parçaları değişik. Normal küp magnetler gibi magnet, magnetleyemiyorsunuz. Aldığım magnetler zayıf geldi falan. Şu an magnet var ama magnet yok gibi falan. Böyle adam akıllı bir şeye de benzemiyor. Bunu gerçekten beğenmiyorum, tavsiye etmiyorum yani. Bir S M yapma hayalim vardı. Çok komik bir hayaldi. Olmadı da zaten. Ne bileyim ama yani olur diye düşündüm. Çünkü bundan önceki magnetleme deneyimlerim güzel geçmişti. Ama bu olmadı. Ee, M F T R S iki M. Bu M F T R S iki herhalde kırk lira falandı. Şimdi artmıştır fiyatı. Ben bunu kendim magnetledim. Hepsi burada da satılan magnetlerle magnetledim. Gayet de güzel bir küp oldu. Tek kötü yanı yavaş olması. Yavaşlığı dışında ben bunu çok uzun süre main olarak kullandım. Renkleri çok güzel, ne bileyim. Benim bayağı hoşuma gidiyor. F T L yapmak falan buna bayağı zevk veriyor ve güzel sürelerde alabiliyorum. Şu aralar kullanmasam da Favori küplerimden biridir M F T R S iki M. Bunu magnetlerseniz güzel bir küp olur ama elinizde böyle hızlandırıcı bir lüb yoksa çok da tavsiye etmem çünkü yavaş bir küp. Şimdi ona benzeyen bir diğer küp. Moyu Weilong G T S iki M. Bu da yüz yirmi lira falan. Bu onun hızlı versiyonu gibi bir şey. Hisleri biraz benziyor ama bu çok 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 daha hızlı. Yani bu çok hızlı ve güzel bir küp. Renkleri de güzel ama hissine tam böyle ısınamadım nedense. Ama çok hızlı, akıcı falan bir küp. Ne bileyim. Güzel ama kullanasım gelmiyor. Ne bileyim yani. Şey, Gen X varken onu kullanasım pek gelmiyor. Ama bu da güzel bir küp. yüz yirmi T L civarlarında hissini severseniz alabilirsiniz yani. Şimdi burada gösterdiğim çoğu küp çok güzel. Hepsiyle iyi süreler alabilirsiniz. Ama hangisinin hissini seveceğinize bağlı. Mesela Volcam. Bu da çok güzel bir küp. Hissi de çok güzel bir küp. Performans da çok güzel bir küp. Ya hissi çok güzel değil işte. Performans çok güzel bir küp ama ben bundan his olarak çok zevk almıyorum. Kutu açılışı çok kötüydü bu arada. Bunun bayağı bir lulamak, tensionlamak, ayarlamak lazımdı. Şu an gayet güzel bir küp ama benim pek yıldızım barışmadı Volcan'la. Volk Power M. Ben bunu Volcam olarak, şey Volk olarak, hmm, Volk Power olarak aldım. Ee, sonra iptal ettim siparişi. Adam bana yanlışlıkla göndermiş. Adamdan helallik de istedim. Bu arada önceki videoda şey yazmışlar abi haram falan. Ya sanki bilmiyoruz. Elin Çinlisinden helallik istettiler bana. Neyse. Güzel bir küp ama magnetik olanı. Magnetik olmayanı berbat. Kimseye tavsiye etmem. Bu magnetleyince güzel bir küp oldu hakikaten ama bunda şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bunun böyle iç dizaynında farklı biraz. Şuralar beyaz falan. Şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Bununla acayip corner twist sıkıntısı yaşıyorum. Yani hiçbir küpte yaşamadığım kadar bunda yaşıyorum. Nedendir bilinmez. Fena bir küp değil. Volk Power mı Volk mu deseniz ben şu an Volk Power M derim. İşte pardon. Bu küpü tercih ederim herhalde. Ama tutmadı yani. Vallahi bunu ne adam akıllı kullanan gördüm. Yani bilmiyorum. Ya şu an gösterdiklerimde tek tutanlar herhalde şu Moyu, Volk, Moyu Weilong G T S iki M, bir de e, birazdan göstereceğim küp. Bunlar en çok tutanlar. Şöyle dursun bunlar. Şimdi geçeceğimiz küp Yuxin Little Magic. Ya Yuxin Little Magic ya artık şimdi dolarda yedi oldu. Çok fazla küp alamıyorsunuz. Yani genel için konuşuyorum. Aldığınızda da e, böyle magnetik olmayan küpler almak artık mantıklı değil. Çünkü çok fazla magnetik ve hani ucuz fiyat aralığında küp çıktı. Onlara bakın derim. Yuxin Little Magic magnetleyince güzel bir küp ama bunu magnetlemek falan ayrı bir masraf. Bunu magnetlemek çok riskli. Ben böyle bir tane Yuxin Little Magic'i çöp ettim. Çünkü magnetler çok güçlü geldi. Mahvoldu küp. Yani böyle bir magnetledim, çeviremiyorum küpü. Böyle tak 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 oluyor. Ee, yazık ettim küpü.
Bu arada kendi renkleri değil, Yuxin Little Magic'in kendi stickerları berbat, inanılmaz kötü. Yani siyah Yuxin Little Magic alacaksanız kesinlikle sticker almanız lazım. Almayacaksanız stickerless olanını alın veya almayın. Çok net söylüyorum, aman diyeyim. Çünkü kendi orijinal stickerları berbat. Bunlar şu an Cubicle'dan aldığım Full Bright renkler e, Yuxin Little Magic'teki. Bu küpün yani hissini falan seviyorum ama ne bileyim. Çok sesli ya. Bir insanın yanında çözülecek değil yani. Baş ağrısı yapar. Bir insanın yanında çözebileceğiniz bir küp değil. Hani benim gibi ufak bir evde oturuyorsanız falan böyle sesli küpler sıkıntı yaratıyor. Ben o yüzden bunu çok sevmiyorum. Ama hissi falan güzel yani, ne bileyim. Öyle. Şimdi geçeceğimiz küp. Şimdi en baba küpe geçiyoruz. En sona sakladım onu. Gan üç yüz elli altı X. Bir senedir main'im bu. Bu küpe bayılıyorum. Yani şimdi Gen'den para alsam belki bu kadar övmem. Keşke alsam ama almıyorum. Kimse sponsor olmuyor. Yapacak bir şey yok ama bu gerçekten çok güzel bir küp. Evet çok pahalı. üç yüz lira civarlarında falan e, bir küp. Ama hak ediyor. Yani şöyle hak ediyor. Dolar olarak hak ediyor olabilir. Hani elli dolar falan fiyatları. Ama T L'ye çevirince tabii ki de hak etmiyor ama çok güzel bir küp. Yani smooth, hızlı, takılmıyor. Her yerden corner cut alıyor. Ve üzeri almamdan bir yıl geçmesine rağmen hala performansı çok iyi. Bu küpü belli bir seviyeye gelmiş. Herkese öneririm. Ama pahalı işte. Ama güzel yani. Çok güzel. Şu an bir yıl geçti bu küp alalı ve hala on numara performans veriyor bana. Bir de çok sessiz bu küpü çözmek, o yüzden güzel. Az önce dediğim gibi işte küçük bir evde oturuyorsanız benim gibi böyle küpler size ilaç gibi oluyor. Yani mikrofonda çok sessiz çıkmadığını biliyorum ama normalde çözerken sessiz bir küp yani. Şu an yani genel olarak piyasada satılıp da tutan en yegane küpler bunlar herhalde. Yani yeni küpler falan çıkardı ama onları bilmiyorum. Şu an küp camiası biraz pasif gibi yani, anlamadım tam. Çok fazla video tam bilmem ne görmüyorum. Yeni küplerden o yüzden çok haberim yok ama bunlar piyasaya damga vurmuş küpler. Gan üç yüz elli altı X, Volk, G M, G T S iki M. Bu şekilde. Şimdi bunlara geçelim ve son olarak dört çarpı dörtlere geçelim. Kübirik dört çarpı dört. Eğer yurt dışından dört çarpı dört alamıyorsanız Türkiye'den alabileceğiniz en iyi dört çarpı dört bu. V-Cube dört çarpı dörtler falan var. Rubik'sler var. Onları zaten hiç saymıyorum. Berbat küpler. Türkiye'den alabileceğinizin en iyisi bu. Bunu öneririm. Bu da Çin'in yine bir küpün küpüymüş. Küpün aynısıymış. Öyle dediler. Hangi küp olduğunu hatırlamıyorum. Çin'in bir ucuz dört çarpı dördüymüş bu. Ama işte tabii Türkiye'de kübirik diye satılıyor. Kübirik dört çarpı dört diye. Bilmiyorum yani, ben bu küple çok uğraşmadım. Yani çok iyi bir küp olmadığı belli, aşikar ama Türkiye'den alacaksanız, yurt dışından alamayacaksanız öneririm bu küpü. Başka çare yok mantıklı ama öyle aman aman bir küp beklemeyin.
Ondan sonra M F dört S. Berbat bir küp. Gerçekten berbat bir küp. Resmen küp corner cut alamasın ve takılsın diye yapılmış. Kimseye önermem. Bu M F'in dört çarpı dört, beş çarpı beşinden aman diyeyim, uzak durun. Ya beş çarpı beşi gene fena değil de bu dört çarpı dördü inanılmaz kötü yani. Bu şu an hızlı gibi gözükmesine bakmayın. Bu dış katmanlar inanılmaz takılıyor. Hiçbir corner cut almıyor. Şöyle bakın. Şuradan corner cut almaz mı bir küp ya bak. Şuradan almıyor. Berbat bir küp. Benim favori dört çarpı dördüm Thunderclap Mini dört çarpı dört. Bu küpü bayağı seviyorum ama bundan sonra çok fazla yeni dört çarpı dört çıktı. Fiyatı hem pahalı olan hem ucuz olan, işte U C'nin, Mini U C bilmem ne vesaire bir sürü dört çarpı dört çıktı. Onlara bakın derim. Ama onlardan sonra bunu öneririm gerçekten. Magnetik olsaydı çok daha iyi olurdu ama yine de çok güzel bir küp bu da. Yani fiyatına göre güzel bir küp. Yani kırk liraya falan almıştım. Şu an kırk liraya bulamazsınız ama o zaman o fiyat için gerçekten iyiydi. Bu küpü çok seviyorum. Thunderclap Mini dört çarpı dördün hissi falan güzel. Biraz yavaş sadece. Şimdi küplerin fiyatlarının çoğundan bahsettim ama bahsetmediklerim aşağı yukarı aynı fiyat aralığında. Yeni fiyatlarını bilmiyorum. İşte otuz lira kırk lira falan internetten bakabilirsiniz. E, çünkü fiyatlar çok fazla değişiyor. Kübrikler bile ilk çıktığında beş çarpı beşi işte ne bileyim elli lira falandı. Şu an doksan liradan aşağı yok. doksan liraya satıyorlar. Yani anlam veremediğim garip şeyler. O yüzden fiyatlar çok değişiyor. Bilmiyorum. Dolar da artıyor falan. Yani fiyatları söylesem doğru olmayacak. Ve timer'ım son olarak. Bu timer'ı çok seviyorum. Bu yuxin Timer versiyon iki. Şimdi bu timer, e, bu fiyat aralığı, yani timer alacaksanız bir kere böyle biraz güzel görünsün diyorsanız alabileceğiniz herhalde en ideal, ideal timer bu. Konuşamıyorum arkadaş. Alabileceğiniz en ideal timer bu herhalde. Çünkü normal Speedstack'in kendi yeni versiyon timer'ları inanılmaz pahalı. Bunun ilk versiyonunda bence çok hoş gözükmüyor yani. E, fena değil yine de, işte zevkten zevke değişir tabi de. Yani bu benim için favori timer'larımdan biriydi piyasadaki ve aldım işte. Ben aldığımda yetmiş liraya altmış beş liraya falan almıştım ama şu an en son baktığım fiyatlarda yani o fiyatlara bulmanız maalesef imkansız. Herhalde bir seksen doksan liradan aşağı bulamazsınız şu an bunu. Bu böyle bilgisayara falan da bağlayabiliyorsunuz şuradan. Öyle güzel. Öyle saçma sapan sesi de var. Bakın. Öyle saçma sapan bir şey neden koyduysalarsa artık bilmiyorum. Bunu da atalım. Evet. Final yapalım. Final yaparken de elime bir tane küp alayım. Favori küpüm geldi. M F T R S iki M. Gen nerede ya? Genle kapatacağım. Gen nerede? Nereye attım lan küpü? Küpü bulamıyorum. Ha, buldum.
Şuna bir çözüm yapıp bitireyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Şu karantina günlerinde sıkıldığınız günlerde umarım iyi gelmiştir. Öyle küpler böyle yeni küp piyasası, yani yeni küpler falan çıkıyor ama genel bir durgunluk var gibi, ben tam anlamadım. Türkiye'deki kübürlerin de adam akıllı video attığı yok şu an. Öyle. Bir çözüm daha yapayım, çok sardı. Evet, görüşürüz.